İçin çalışmalar sürüyor.
84 yıl önce Atatürk tarafından kurulan Sivil Toplum Kuruluşu Türk Eğitim Derneği şimdi de üniversite kurdu. Yeni üniversite İstanbul'da düzenlenen bir kokteylle kamuoyuna tanıtıldı. TED Üniversitesi'nin kurucu rektörü ise Profesör Doktor Öktem Vardar oldu.
84 yıldan beri Türkiye'de eğitim alanında faaliyet gösteren Türk Eğitim Derneği'nin son halkası TED Üniversite oldu. 22'si Türkiye'de, biri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şubeleri bulunan Türk Eğitim Derneği, İstanbul'da düzenlenen kokteylde üniversitesini tanıttı.
Üniversitemiz paralı öğrencilerin, maaşlı öğrencilerin olduğu değil, öğrenme odaklı bir yapıya oturmuş olan ve geleceğimizi şekillendirecek, ellerine mühürlü kağıt vereceğimiz değil, dünya vatandaşı yetiştirebileceğimiz, TED ailesinin içinde olmaktan gurur duyacak öğrencilerimizin dünyada bizi temsil edeceği bir yapıya kavuşturacağız.
TED Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, üniversitenin rektörünü ve dekanlarını tanıttı.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Öktem Vardar, Eğitim Fakültesi mezunumuz, 5 yıl önce TED'den mezun olmuş olan Profesör Doktor Petek Aşkar, İdari İlimler Dekanımız Profesör Doktor Erol Çakmak, Mühendislik Fakültesi Dekanımız epey önce TED'den mezun olmuş olan Mehmet Tolun.
Tanıtım toplantısına İpek Medya Grup Başkanı Fatih Karaca, gazeteci Sedat Ergin, ünlü aktrist Filiz Akın ve manken Ece Sükan gibi TED Koleji'nin tanınmış eski mezunları da katıldı. TED Üniversitesi Eğitim Fakültesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi ile İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olmak üzere 3 akademik birimle faaliyete başlayacak. Öğrenciler üniversiteye Eylül 2012 döneminde kayıt yaptıracak. İlk yıl 3000-3500 öğrencinin kayıt yapması bekleniyor.